Nereden elde ediyor bilgileri? E, raporlarına kadar tek tek kanser vakaları. Hatta e, şunu söyleyeyim. Çevresel kanserojen olabilecek kanserlerin tek tek yeni çıkan kanserler dahil moleküler çalışmasını yaptık. Sayın Bakanımız bunu birkaç yıl önce basın açıklamasında yaptı. Tabii hani sivil toplum örgütü olmak şu demektir. Sivil toplum örgütü kendisine bilgi gelmesinden çok bir bilgiye ulaşmayı hedeflemeli ve aktif olmalı bu konuda. E, şunu söyleyeyim, çevresel etki Ergene Havzası'nda olabilir ve bu buna dikkat çekmelerini saygıyla karşılıyorum. Ben de bir çevre bilinci olan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak saygıyla ve destek olarak buna bakıyorum. Destek olmam gerektiğine inanıyorum. Ancak kanser artmış değildir. Bir tek kanser artmış durumda. Türkiye'nin genelinden farklı olarak artmıştır Trakya'da. Sigara ile ilişkili akciğer bronş kanseri. Bakın size bir rakam vereyim. Son geldiğimiz yerde akciğer bronş kanserinde yüz binde seksen nokta sekizdir insidens. Bu Türkiye ortalamasından yüksektir. Avrupa ortalamasından da yüksektir. Bunun çevreyle ilişkisi yoktur. Bunun sadece sigara ile ilişkisi vardır. Eğer kanser konusunda bir şey yapmak istiyorsak Trakya'da bir tek sigara içen kimse kalmaması lazım bu akşam.
Sayın Tuncer, bu anlamda belki de bu programın gerçekleşmesi önemli oldu. En azından şimdi sivil toplum örgütleriyle siz yetkilileri bir araya getirmiş olduk. Çünkü ciddi bir kaygı bu. İnsanların sağlığından endişe etmesi, onların yaşam kalitesini, bütün yaşam standardını aslında etkileyen bir olay, siz de takdir edersiniz. Dolayısıyla belki de şu anda sizin açıklamalarınız burada yaşayan bölge halkının yüreklerine su serpmiş durumdadır. Bu anlamda da önemlidir, öyle değil mi Sayın Bacı? Siz neler söyleyeceksiniz?
Aa, kanser açısından bu ama yoksa çevre kirliliği olabilir.
Ben e, dediğim gibi e,
Çevre kirliliği açısından bakın ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Öyle ama şu anda... Buyurun.
iki bin üçten beri yapılan çalışmalar bakın ne noktaya geldi Ergene Havzası'nda. Bugün Çevre Bakanlığı nanofiltrasyonla dünyada çok nadir bir yerde uygulanan çok yüksek teknolojiyle sıvıyı arıtma e, şeklidir, teknolojisidir. Nanoteknolojisiyle önümüzdeki üç yılda e, ikinci derecede kullanılır su haline getirecek Ergene Havzası'nı. Şimdi bunu saygıyla ve destekle karşılamamız lazım. Yani yapılan şeyleri de görmezlikten gelemeyiz. Ee, ben şunu tekrar ediyorum. Oradaki arkadaşlara, özellikle sivil toplum örgütündeki arkadaşlara e, müteşekkirim. Bu tür çevresel bilinci arttıracak her hareketi desteklememiz gerekiyor. Hem e, e, bürokratlar olarak, hem bilim insanları olarak, hem de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ülkemize sahip çıkmamız lazım. Yapılanları kıymetini bilmemiz lazım. Yapılanları arttırmak için destek vermemiz lazım. Ama bilinçli olarak, yani artmamış bir kanseri, kanser var diye oraya, oradaki çevresel şeyin önemi olmaz. Çevresel kirlenme olduğu için orası önemlidir. Yoksa illa kanseri kullanmamız gerekmiyor. Kanser orada artmamıştır. Artan tek kanser sigara ile ilişkili akciğer kanseridir. Bunu önlemenin yolu da sigarayı bırakmaktır.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki Muzaffer Hocam, e, Muzaffer Hocamızın ekleyecekleri var efendim. E, yeniden size de sorularımız olacak. Buyurun hocam.
Evet, e, ben teşekkür ediyorum açıklamalar için. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, bizim Çorlu'da yaptığımız çalışma sadece Çorlu ile ilgili ve halkın duygularını yansıtma açısından bir başlangıç çalışma.
Evet.
Öyle hissediyorlar. O kaygı önemli. Kaygı sağlık için önemlidir.
Evet.
E, kanser artışı anlamını taşımıyor. Öyle bir ifade yok. Edirne'de, merkez ilçede yaptığımız bir çalışmayı söyleyeyim.
Sigarayı bıraktırın Sayın Hocam.
Hani ilk başta girişte hani kanser,
Duyguları, e, kanser kaygısını azaltmak için sigarayı bıraktırın orada.
ben devam edeceğim izin verirseniz. Ee, Edirne merkez ilçe ve köylerinde ölüm nedenlerini inceledik. Kanserle ilgili verileri elde etmek için hani kanserle ilgili ölümler acaba ölümlerin içinde ne kadar pay sahibidir? Bir araştırma şeyi budur. Biri kanser kayıt merkezlerinin çalışmasıdır, çalıştırılmasıdır. Türkiye'de bunun örneği vardır. Kanser tarama merkezlerinin ya da aile hekimlerinin çalışmasının şüphesiz değeri vardır, katkısı vardır. Ancak bu iki kuruluşun bir yapısından kaynaklanan bir özelliği sadece başvuruya dayalı olması. Oysa sorunu olan herkes başvurmayacaktır, başvurmamaktadır. Dünyada böyle, Türkiye'de de öyle. Bu açıdan oraya başvuruları tarama olarak nitelemek, eğer ben algımda yanıldıysam bilemiyorum, düzeltilsin, e, tek başına yeterli değil. Eğer insanlar çevrelerinde kanserojen varsa, ki bu kanserojenlerden akciğer kanseri için e, sigara en önemli etkendir.
Yanlış biliyorsunuz hocam.
Bununla ilgili bir tartışma yok. Ben Edirne merkez ilçe için e, hocam bilir, genel mortalite hızını kanser için verebilirim. iki bin dört yılında binde sıfır nokta doksan dört, iki bin sekiz yılında binde bir nokta dört. Bunu tez çalışması olarak yaptık ve bakanlığa da sunduk. Sağlık Müdürlüğü üzerinden gönderdik. Bir artış var mı? yüzde yirmi bir artış var dört yıl içinde.
Bir daha tekrarlar mısınız hangi rahatsızlık?
Tabii söyleyeyim. Şimdi mesela tüm kanserler için genel mor-, mortalite hızı sıfır nokta doksan dört binde iki bin dört yılının iki bin sekiz yılı için bir nokta dört. Akciğer kanseri için söylüyorum.
Başak Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Binde sıfır nokta otuz sekizden binde kırk altıya yükseliyor.
Zaten evet.
Yani bir artış var.
Sayın Tuncer de onun altını çizdi, akciğer kanseri en çok artış gösteren diğer bölgelere nazaran.
Tabii tabii yani, yani ama şöyle diyeyim, akciğer kanserini yapan tek etken sigara değil.
Yaşam ve çalışma koşullarındaki e, kanserojenler, kanser yapıcı maddelerden de e, akciğer kanseri olabilir. Öyle bir durumda çevreye salınan, e, iş ortamında olan e, etmenlerin insanlara akciğer kanseri yapmadığını söylemek de mümkün değil.
İş ortamından dolayı.
Sigara şüphesiz çok önemli. Ben halk sağlığı uzmanıyım. Sigara ile ilgili mücadelede Uzmanlık Derneği'nin yöneticisiyken de kavga ve katkı da verdik. Ee, çok da çaba gösteriyoruz. Bunda hiç şeyimiz yok. Ama küçümsememek gerekiyor. Bunu da söylemek gerekiyor.
Evet.
Taramayla ilgili tekrar ediyorum. Başvuruya dayalı tarama tek başına yeterli. Kanser kayıt merkezlerinin usulüne göre, bunun usulü çok iyi biliniyor. Türkiye'de de bu işi iyi yapanlar var. Sanayi bölgelerinde hele ki sanayinin gittikçe daha yoğun olarak girdiği, belki biraz sonra e, konuklarımızdan söyleyen olacaktır. E, Trakya topraklarının birinci sınıf tarım arazilerinin sanayiye açılması ile, hele ki bir de kontrolsüz açılması ile gelen tehdide karşı çok iyi çalıştırılması gerekiyor.
Evet.
Şimdi şunu anlamak mümkün değil, kabul etmek de mümkün değil. Ee, büyük bir para harcanacak, sayılan şeyler içinde risk önleme yönelik bir de deşarjla ilgili renk ögesi eklendi.
Ben açıklayacağım. Daha epey şey var.
Ha, tamam, şimdi ekleyeceksiniz. Şimdi deşarjın gerek açık akarsulara, gerek kimi zaman iddia edildiği gibi, bilemiyorum ne kadar gerçekçi, belki Mehmet Bey bu konuda bilgi verir, yeraltı sularına aktarımına ilişkin önlemlerin nasıl alınacağı, yani doğaya ve insana saygılı bir e, sanayileşmeye yönelik neler yapılacağını da konuşmak gerekiyor burada.
Evet. Ee, peki Sayın Tuncer efendim, şimdi bu boyutuyla e, buradaki kaygıdan söz ettik.
Söyleyebilir miyim?
Siz dediniz ki oradaki çevresel sorunu anlatmak için kanser vakalarında artış var demeyin. E, çünkü Türkiye genelindeki rakamlara baktığımızda böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Ama acaba buradaki kaygıyı azaltmak için e, biraz önce Sayın e, Muzaffer Eskiocak'ın da söz ettiği gibi buraya özel bir e, başvuru sistemine dayanmayan bir tarama, önümüzdeki dönemde bununla ilgili bir planlama söz konusu olabilir mi Sağlık Bakanlığı tarafından?
Evet.
Bunun üzerinde düşünülebilir mi?
Ee, çok yanlış çok yanlış biliniyor. Bir kere oradaki bizim e, kanser kayıt merkezimiz toplum tabanlı e, aktif kayıt merkezidir. Yani dünyada olan e, sadece vakaların geldiği, vakaların kaydedildiği değil, aktif olarak arkadaşların tek tek çalıştıkları kanser kayıt e, sistemidir. Bunu artık e, biliyorsunuz Türkiye I A R C'ın üyesi oldu, yirmi ikinci üyesi oldu dünyada ve kayıtlarımız uluslararası akreditasyona kabul edildi.
Çok özür dileyerek Sayın Eskiocak şunu soruyor.
Bu açıdan rahatlıkla söyleyebiliriz ki
Acaba
Tekirdağ için de geçerli mi söyledikleriniz hocam?
e,
Sayın Tuncer, Tekirdağ'da da aktif kanser kayıt merkezi var mı?
Edirne'de kanser, e, aktif kanser kayıt merkezi var. Edirne'ye bağlı her yerde aktif kanser kayıt merkezi yürütüyoruz. Tekirdağ'da Ergene Havzası'yla ilişkili olmak üzere aktif kanser kaydı
Çorlu Sanayi Tekirdağ'da.
İlişkili olmak üzere aktif kanser kaydı yürütüyoruz.
yürütüyoruz. Bir de bu mortalite e, yüz, e, binde sıfır nokta doksan dört dendi.
Ve Çorlu'yu merak etti Sayın Eski Ocak ama
Bu binde, binde onun altındaki bir kanser mortalitesi. Yani bunu e, bu çok düşük bir rakam. Yani bunu ne kadar artsa bile artmış kabul edilemez. Mortalite binde on civarında olması lazım ki bir mortalite kaydından bahsedilsin.
Benim bildiğim orada yok.
Yani e, hocamız bu kayıt merkezi nereden aldığını tam bilmiyorum ama
ee, çok özür dileyerek Sayın Tuncer, sözlerinizi duyamıyoruz. Biz yine burada teknik bir sıkıntı yaşıyoruz. Ee, malum dışarıdayız, stüdyo dışındayız. Ee, Ergene Nehri'nin kenarındayız ve e, sineklerin saldırısı altında yayın yapıyoruz. Zaman zaman sizin sesinizi kaybediyoruz. Lütfen kusurumuza bakmayın. Ee, teknik ekipten arkadaşlarımızdan rica edelim sizi duyabilecek hale getirsinler bizim ekipmanımızı.
rica ederim.
Siz de lütfen cümlelerinizi baştan alabilirseniz çok seviniriz.
Tabii. Şimdi bizim e, e, özellikle Ergene Havzası'nda olan bu kanser konusuyla ilgili e, aktif kayıtçılık yapmaktayız.
Bizim e, e, özellikle Ergene Havzası'nda
E, bu buradaki verdiğim rakamlar son derece e, doğru, akredite rakamlardır. Uluslararası Kanser Ajansı'na yirmi ikinci üye olarak kabul edilen Türkiye'nin akredite olmuş kabul edilen rakamlarıdır. Kaldı ki zaten bu vaka, e, sayılara güvenmeyecekseniz akciğer kanserinin Avrupa'nın ortalamasının bir buçuk katı olmasını yani e, nasıl açıklıyorsunuz? Çok iyi verilerimiz var orada. E, akciğer kanseri Türkiye'de yüzde doksan dokuz sigaraya bağlıdır. Öyle iş yerindeki havalandırma bilmem ne, bunlar tamamen e, yanlış bilgilerdir. Akciğer, Türkiye'deki bronş ve akciğer kanserlerinin tamamına yakını diyebiliriz ki, tamamına yakını teorik olarak veya pratik olarak e, sigara ile ilişkilidir. Bir kere bunu kabul edelim. Hele e, bir halk sağlığı hocamızın bunu kesinlikle kabul etmesi lazım. Yani yüzde doksandan fazlası sigaraya bağlıdır. Çok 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 azı başka nedenlerle olabilir. E, Türkiye'de iki tane Boeing uçağı düşün, düşecek kadar insan akciğer kanserinden ve sigara ile ilişkili kanserlerden her gün yaşamını kaybediyor. Yani bunu önemsememek, ikinci plana almak, başka şeylerden de akciğer kanseri oluyor demek aslında halkımızı yanıltmaktır. Akciğer kanserini önlemek için, özellikle Trakya bölgesindeki artan akciğer kanserini önlemek için ve tek artan kanserdir bu. Sigarayı bir an önce yok etmemiz lazım e, Trakya bölgesinde. Mortalite konusunda bir şey söylemek istiyorum. Bu e, kanser mortalitesinin artmış olduğunu söyleyebilmek için binde onun üstüne çıkması lazım mortalitenin. Oysa binde sıfır nokta doksan dört, binde bire çıktı diye iki kat arttı veya şu kadar arttı diyemeyiz bu mortaliteye. Burada bakın, yani ben çevresel bir sağlık etkisinden e, e, inkar etmiyorum ve önemsiyorum. Ama burada eğer kanserden söz edeceksek bilimsel verilerle, uluslararası karşılaştırmalarla konuşmamız lazım. Bu veriler bize e, Ergene çevre kirliliğine bağlı bir kanser artışının olmadığını gösteriyor. Bu halk sağlığı sorunu olmadığı anlamına gelmez. Ama kanser artmamıştır. Bunu bilmemiz lazım. Kanser, artan kanser tamamen e, sigara kullanımıyla ilgili akciğer kanseridir. Bu konuda da halkımızın dikkatini çekmek istiyorum. Ben müsaadenizle ayrılmak durumundayım. E, size başarılı yayınlar diliyorum. Oradaki arkadaşlarımızı katkılarından dolayı
Daha rica edeceğiz zaten.
Oradaki arkadaşlarımızı
tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, zaten Sayın Tuncer efendim birkaç dakikanızı daha rica edelim çünkü reklam arasına gideceğiz zaten.
katkılarından dolayı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
E, o zamana kadar da e, Sayın Bacı'nın yine sivil toplum örgütünden e, konuğumuzun bir sorusu var. Belki onları da bilgilendirmek isterseniz diğer konuklarımız da size soru yöneltmek istiyor.
Tabii. Tabii.
Buyurun.
Ben bir şey ifade etmek isterim. Yani biz e, kanser kaygısının hakikaten var olduğundan yola çıkarak e, böyle bir şey e, olgunun ortaya olgunun ortada olduğunu e, varsayarak zaten söylemlerimizi de bulunuyoruz. E, bu durumda bu kaygı yaklaşık bir buçuk milyon insandan e, kapsayan bir kaygı. Bu kaygıyla ilgili dediğim gibi benim yine altını çizerek söylüyorum. Yani otuz yıldır bununla ilgili birçok e, spekülasyon, hani e, bu söyleme göre spekülasyon olduğu ortaya çıkıyor. Varken bu akşam açıklamanın yapılmasını tabii e, bir artı olarak görmek gerekir, bilmiyorum tabii. Ama bir buçuk milyon insanın hala bununla ilgili birçok bilimsel terimlerin, sözcüklerin geçtiği bir e, konuşmada e, bence kaygılarının giderildiğini düşünmüyorum. E, ayrıca yine not olarak söylüyorum, biz sivil toplum kuruluşları olarak tamam başvuralım, onu da yapalım. E, isteyelim verileri, nerede yapılmış, yöntem nasılmış, e, hangi köyleri kapsamış, bunu öğrenelim. E, ama yine de bu bir buçuk milyon insan e, topluluğun için, içinde e, ne kadar etkin yapıldığını, ne kadar doğru yapıldığı konusunda e, bu konuşmalardan sonra kaygılar oluşacaktır, yine tekrardan bir kaygı oluşacaktır toplumda. Onun için bağımsız değerlendiricilerle beraber e, beraberce yapabileceğimiz bir e, çalışmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Peki toplayalım, derli toplu Sayın Tuncer yanıt versin. Sizin eklemek istedikleriniz var mı efendim bu konuda ya da Sayın Tuncer'e yöneltmek istediğiniz soru var mı?
Şimdi toprak ve yaşam kanser oluyor Trakya'da.